Atom karınca Rıza'nın ortası. Al Cemal abi. Hadi Cemal abi. Baloncu. Bebelere balon. Baloncu. Bebelere balon. Balonlarım var.
Baloncu!
Bebelere balon.
Baloncu!
Evet abla.
Bir balon verir misin?
Verelim. Al bakalım. Bebelere balon. Bebelere balon. Baloncu. Baloncu. Bebelere balon. Camcı. Cam takarız. İşler yaş. Siftahımız yok bugün. Maça filan gidemeyiz.
Baba, Beşiktaş Galatasaray maçı kaçar mı hiç?
Sonucu önceden belli nasıl olsa. Maç Beşiktaş'ın.
İş yok. Derman ne demiş? Özel taktik uygulayacağım Beşiktaş'a demiş. Cimbomlar maçı vermez.
<laughs> Kara kartal kızım bu. Maçı aslanın ağzından söker alır.
Boş versene sen. Bugün size en az 3 çekeriz.
<laughs> Üç çekerlermiş, avucunu yala sen.
Sen önce maça girmenin yollarını bul. Görürüz bakalım. Maç kimin?
Madem yenildiğinizi bu kadar görmek istiyorsun, mesele yok. Maç parasını kazanmanın yolu...
Aa! Seni bir yakalarsam bacaklarını ayıracağım velet! Aa, hale bak bir de gülüyor!
Camcı! Cam takarım! Camcı!
Camcı, camcı!
Buyur abla.
Utanmaza bak, ben ablan yaşında mıyım senin?
Kusura bakma kardeş, biraz miyobum da, iyi seçemedim.
Veledin biri camı kırıp kaçtı.
Yaparlar, uzay çocuğu bunlar.
Ha.
Teyze aman şey kardeş, Şükret kafanı kırmamış.
Bırak gevezeliği, kaça takacaksın bu camı?
Tek parça cam, sizin için 5000 lira.
4000 lira, İşine gelirse. Zaten önümüz yaz. Varsın öyle kalsın.
Doğru, hava sıcak, hırsızların da canına minnet.
Ne? Hırsız mı?
Kırık cam gördüler mi cup içeri. Bilezik mi, yüzük mü? Artık Allah ne verdiyse.
Ay. Gel hadi, gel tak.
Nasıl akıl ha? Kullan kafayı dön köşeyi.
Biliyor musun, cam kırmak çok eğlenceli bir iş. Yarın da.
Yo, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, sonunda karakolda alırız soluğu. Bugün Beşiktaş hatırına yaptık bu işi.
Hayır, Galatasaray.
Hadi hatırın kırılmasın, Galatasaray olsun.
Bak. Bu bilet parası, bu otobüs parası, bununla da birer kokoreç yeriz. Bu da senin dondurma paran.
Yaşasın!
Ama dondurma yersen mahalleye tabanvayla döneceğiz.
Daha iyi, İstersen koşu et, sağlık koşusu olur.
<laughs>
Ra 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 ra, Galatasaray Galatasaray cim bam bam.
Kaleci, ortala oğlum! Patlat voleyi Metin!
Ne oluyorsun be? Ne vuruyorsun lan?
Sen Beşiktaşlı değil misin?
Beşiktaşlıyım.
Gel öpüşelim canım kardeşim.
Galatasaray Galatasaray cim bam
Ya ya ya! Şa şa şa! Siyah beyaz çok yaşa!
Sarılma baba.
Çek elini ayağını yüzümden asi evlat. Besle kargayı oysun gözünü.
Bam bam.
O surat ne be?
Ne zaman bir maça götürürsen orada da azarlarsın hep.
Beşiktaş gol yiyince damarıma basmasaydın.
Biz az mı yenildik size? Hiç musluk açtım mı ben? Top bu, yuvarlak.
Kes sesini.
Oh, yenemediniz işte.
Bir daha Beşiktaş Galatasaray maçı oldu mu ayrı ayrı yerlerde otururuz, tamam mı? Tamam mı dedim kız?
Tamam tamam.
<laughs> R R R, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray, cim bom bom.
Ya ya ya, şa şa şa, kara kartal çok yaşa.
Aferin kız. <laughs>
Yolcu, paranın kıymetini bil. Bir lira kalana neler bedava neler.
Evet kıymetli yolcular. Bir şişe su bile alınamayan 100 lira gibi ufak bir paraya önce şu tarak. Kıvırın, sokun arka cebinize. İcabında saçınızı tarayın. İcabında testere diye kullanın. İcabında müzik aleti diye. Bu mucize taraktan bir tane alana ilaveten bir düzüne çengelli iğne, Balıkesir'in dünyaca meşhur leylak kolonyasından bir şişe ve de vergi iade bildirim zarfını veriyoruz. Duyduk duymadık demeyin. Caba Kemal'den hediyeli tarak kampanyası.
Hadi hediyesi 100 lira, yok mu isteyen? Hadi abi bunu da al. Kolonyayı da al.
Zarfı da al.
Hanımlar beyler, bu harika tarak KDV'si müesseseden olmak üzere sadece 100 lira.
Hediyelik taraklar, yok mu isteyen? Hadi abi, al, çengelli iğne, iğne.
İşte en sık saçları yağ gibi tarayan bu tarak gördüğünüz gibi...
Uy başıma gelen!
Gel kızım.
Ula bir elime geçirirsem seni!
Burada 800 lira var.
Burada da 1400. Fena iş değil. Tam 2200 lira kazandık. O da senin payın ufaklık.
Bak, bana ufaklık deme, bozuluyorum. Ha.
Bozulma, yedek parça yok. Paranı da iyi bir yere sakla.
Ayıp ettin. Nasıl?
<laughs> Ben arkadaşlara uğrayacağım, sen doğru eve, tamam mı? Hadi bakalım.
Çık paraları!
Paraymış, ne parası be?
Numara yapma, görmedik mi paraları çorabına sokarken?
Böyle beleş var mı?
Hadi hadi hadi! Hadi hadi! Hadi koşun koşun! Gelin!
Yetişin, kurtarın beni! Bıraksana be!
Hadi al toplayı, hadi al topla! Hadi! Tut! Bir!
Bırakın, denize atmayın beni!
Yüksek müsaadenizle bu adam kaçar.
Yangın mı var be, acelen ne?
Geç kalırsam ufaklık duman eder beni. Hadi eyvallah.
Güle güle kılıbık. Herife bak be, çocuk esir aldı.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Merhaba.
Merhaba abi.
Ne haber lan?
İyidir abi.
<laughs> Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşan... Ne o kız? Tavuklar gibi böyle erkenden.
Hastayım baba.
Aa, ateş gibi yanıyorsun sen. Tabii yiyorsun dondurmaları.
Denize attılar çocuklar beni.
Denize mi attılar?
Paramı almak istediler ama vermedim ben.
Aferin.
Çok üşüyorum.
Aa! Sırılsıklamsın sen. Önce şunları çıkaralım. Sonra hemen bir doktor getireyim sana. Yat kızım. Hah.
Alayım çocuğum dereceni.
İyileşecek değil mi doktor bey?
Ateşi 41,5. Çok fena üşütmüş. İyi ki zamanında çağırdınız.
Yapılacak ne varsa söyleyin. Öl de öleyim doktor. Yeter ki kızım iyileşsin.
Yazdığım ilaçları hemen yaptır. Bu akşamdan içirmeye başlar. İhmale gelmez zatürreye çevirebilir. İlaçları nasıl vereceğiniz reçetenin arkasına yazdım.
Sağ ol doktor. Kusura bakma doktor bey, bütün param bu.
İlaçları alırsın onunla. Kiminin parası, kiminin duası.
Sağ olun doktor bey, çok teşekkür ederim. Fazıl abi yok mu?
Gitti.
Şu ilaçları verir misin?
6100 lira.
6100 lira mı? <laughs> Para mühim değil de o kadar üstümde yok. 2450 liram var. Bunu bıraksam üstünü sonra veririm. Tanır beni Fazıl abi.
Bizde veresiye yok.
Fatoş. Fatoş. Hadi aç gözlerini yavrucuğum. Fatoş. Aç kızım. He?
Çok hastayım baba.
İlaçlarını içersen bir şeyciğin kalmayacak. Hadi bak. Ha.
Çok acı.
Kız, cimbom ilaçtan korkar mı?
Korkmaz tabii.
Hadi iç. R R R, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray cimbom bom.
Ya ya ya, şa şa şa, kara kartal çok yaşa.
Şimdi şu hapını yut. He.
Dur bakayım. Ay! Terlemiş sucuk gibi olmuşsun. Dur.
Canım babam, beni bırakma hiç. Çok seviyorum seni, çok seviyorum.
Kim bırakır seni be? Sen benim parçamsın. Canımın içisin. Her şeyimsin. Bir tanecik kızım benim. Hı.